Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Need for Speed Most Wanted'da kaldığımız yerden tam gaz aşkısına devam ediyoruz. Abi Big Lou'yu tokatlayacağız beyler. Kendisi yarış istemiş. Bir tıklatacağız ona. Ondan önce bir hemen oyunumu kaydedeyim. Bak. Gene kaydedemiyorum. Hatta bununla tokatlayacağım. Gel. İki tane. Oo, çok kötü yarış geldi ya. Tur atmalı yarış. Alacağım arabasını zaten de. Şova bak. Hareketlere bak. Oğlum senin benim elimden kim alacak ki sen? Ne ya? Yancılarını mı getirdin yarışa? Ah. Benim arabam tabii ki de hızlı değil ama benim arabam bence daha iyi. Ben gene modifikasyonuma güveniyorum ama yok, bununki daha hızlı kalkıyor. Az. Tam orada biraz batırdı. Biraz olsun güzel bir avantaj yakaladık bence diyeceğim de yok, çabuk toparladı ya. Hı. Ama keşke orada direkt sağdan girseydim diyeceğim de araba vardı, nasıl gireyim? Bas abi, bas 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 bas. Aman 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 aman. Haydi bakalım. Aha, burada biraz batırdık ama toparladım hemen. Icon el siete Cristiano Ronaldo. Abi bir ara tekrar futbol serisi yapmam lazım arkadaşlar. Ya yapmak istediğim çok seri vardı. Şu anda yavaş yavaş ilerlediğimiz için pek de bir şey yapamıyorum maalesef. Bir de Need for Speed Most Wanted şu aralar benim çok oynadığım bir seri. O yüzden pek bırakmaya da niyetim yok da bakalım. Böyle alıp arada bir araba modifikasyonu yapıyorum. Sarıyor beni şahsen, bilmiyorum. Aman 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 oğlum bir dur bir dur. Bir dur. Çok güzel, tamam. Şimdi bas bakalım. Ya bu arabayı çok beğendim. Zaten seviyorum ben Ford'u, seviyorum Mustang'i. Ee, normalde gerçek hayatta bilmiyorum, anlamam etmem ama şu Mustang benim gözümde güzel bir araba hep böyle. Bilmiyorum, belki Transformers'tan aklımda kalmıştır ama e, hızı çok kötü. Ha, çarpacağız. Çarpmak ne kelime, sıçtım.
Gene tokatlarım ama bence. Bas burada. Şurada bir öne atsam kendimi yeter. Tamam. Hiç sıkıntı yok şimdi. Ya. Kaybettik. Bu araba bu kadar hızlanmaz. Bu arabada o potansiyel yok çünkü. Abi bu ne ya? Hadi. Şu an zorlayacağım bayağı bir de. Kazanma ihtimalim çok düşük diyecektim. Muhtemel oldu birden. Tamam, güzel. Olur yani şu an. Ama dördüncü viteste araba çok kötü gidiyor ya. Bak abi bizim bu arabayı galiba satmamız <laughs> gerekecek. Araba gitmiyor beyler. Tokatladım abi, hadi geç. iki yüz de tokatladım hem de. Arabayı alamazsak işimiz var ama. beş dakika. Bunun her yarışı böyle beş dakikaysa. Hadi bakalım. Ah ulan gene şuradan girseydim. Çok geç fark ediyorum ben ya. Buradan direkt atlanabiliyorsa at-, atlayacaktım da atlayamadım. Bu da ben Japon şarkısı, anime şarkısı gibi. Yok aga bu dönmüyor. Vallahi de dönmüyor. Ha bak. Lan bir dur. Ulan çarpsan çok güzel olur diyecektim. Çarptın abi. Kaldırıma değdim, çok kötü kaydım. Kal oha oha oha. Oğlum dur. Yapma. Bas oğlum bas. Dur abi. Çok güzel. Baksana nasıl geliyor. Burada biraz sağdan atacağım hemen kendime. Tamam. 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 Ya burada geçme işte önüme. Feci geliyor. Tamam tamam. Tamam. Sıkıntı yok. At hemen kendini sola.
Şu an beni takip ediyor. Aramızda on metreye var ya yok. kırk metreymiş. Fark etmiyor. Aynı şey zaten. Ha ona kırk ne fark eder. Bas abi. Bas abi. Bas. Aç mesafeyi. Aç oğlum. Aç oğlum. Şu an var gücümle basıyorum da kurtarmıyor. Mesafe hala çok fazla arkadaşlar. Şey çok az. Fazla değil, az. Bir de üç tur. Bir de üç tur. Sen ciddi misin? İnşallah o araba gelir. Gelmezse ben bir daha bununla yarışmam çünkü bu arabayla. Giderim Volkswagen'i alırım. Sony'nin Volkswagen'ını alırım. Bununla, bu arabayla vallahi yarışılmıyor beyler. Öyle böyle bir araba değil. Çok kötü. Bak bu sefer buradan gireceğim. Bas abi şimdi. Bas da başımıza iş alma, şey, iş almayalım. Yapma bak gene kayıyorsun. Babacım yapma şunu işte, anladın mı? Bas şimdi. Nitro'yu da kafama estiği gibi kullanamıyorum ya, nasıl sıkıntı basıyor beni. Feci geliyor var ya. Aha en sevdiğim şarkı. Gene sağa atacağım kendim. Biraz genişe alayım dedim de. Hoppa tamam. Bak şimdi ekran sarsılmaya başlıyor da iki yüz onda sarsılıyor. Çaktırmayın. Tamam. Olur. Şimdi turbo dolsun o zamana kadar. Biz de basalım bakalım. Bas abi, bas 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 bas. Uf aman orada çarpsak hayatımız kayardı. Haydi. Hadi oğlum son tur. Bindir lan. Dur geliyor. Vallahi geliyor. Uf. Lan üçüncü tur mu vardı bir de? Son tur zannetmiştim. Vallahi son tur zannetmiştim. Bir an korktum lan. O kadar odaklandım ki konuşamadım da. Aşırı korktum. Dur abi dur.
Oğlum dur dur. Bas abi bas. Ya yap sıçma gene. Ulan bu, bu adamlar araba yüzünden ha. Araba olmasa ya. Gerçi Razor'ın neden beni geçemediğini anladım şimdi yani. Bu arabayla geçemez zaten. Adam gibi bir araba olsa belki kapışırız da. Ya yapma işte. Yapma işte ya. Yok abi geçeceğim. Bu turda veremem. Bas. İlla ki duracak. Arkasından koyacağım bir tane. Durmadı şerefsiz. Hadi yapma oğlum. Bas yetiş şuna. Bas lan. Son anda. Son anda kaptım beyler. Sakin ol. Sakin ol. Kontrol sende. Kontrol sende abi. Makarna uçu farna. Aç burada farkını. Koy oğlum farkını. Geç. Şurada kendini at sağa. Tamam. Şu an sen de yarış sen de kazandın. Formalitasyonu bekliyoruz şu an senden. Şuradan da aradan attık mı kendimizi? Ah, senin için speed breaker da basıyorum. Rahat ol. Rahat ol. Tamam. Bitti bu kadar. Bas şimdi. Abi arabayı alalım da rahatlayalım da ya vallahi. Bir kere daha ben bu yarışı dönemem büyük ihtimal. Çok çok yordu. Alamadık ya. İki dakika bekleyin, duraklatayım, geliyorum hemen. Abi geldim de. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ee, Mustang bok gibi. Dolandırıldık beyler. Görüyorsunuz Mustang'den bize hayır gelmiyor. Mustang'le devam etmeyeceğiz abi. Mustang bize osurttu. Verdiğimiz parayı da hak etmedi. Üzüldük. Şunu al iki dakika yarışa götüreyim hemen. Şey, modifiyeciyi bir götüreyim. Şu yıldız neymiş, oraya da bakacağım. Body kit falan atma ya. Sadece performans atalım.
Bakıyorum şu an. Abi direkt yarışalım Big Lou'yla. Bakalım kim kimi tokatlasın ki. Bu sefer alırım çok rahat. Volkswagen'i almam imkanım yok. Bak bağırtışa bak. Bu benim yanıma yaklaşamaz lan bu arabayla. Şuraya bak, mahvoldu herif ama. Oho, yaslan arkaya şöyle oyna abi. To- döşeyim ben bu adama yani. Bir dakika ha. Bas abi bas. N S sets go up, N S sets go up, N S sets go up, N S sets go up. Bak şimdi izle. Abiniz burada. Pardon. Oğlum Volkswagen vallahi hileli bu oyunda. Baksana iki yüze geldim bile zaten. E gel. Gel bakalım kim kimi alacak düz yolda. Benim arabam daha hızlı. Ben Volkswagen'ime güveniyorum. Bakayım yetişebilecek miyim sana? Aman aman. Yetiştim bu arada. Ah. Baksana yarışta iki dakikada bitecek böyle giderse. Bak nitro bile basmıyorum şu an. Bas abi bas bas bas.
Yalnız buna farkı taktım gidiyorum ha beyler. <laughs> Neyse dur. Ay ay. Videoları da gece yüklüyorum şimdi. Sıkıntı olacak ya. Bugün uyuyamadık mecbur. Video çekelim dedik. Sabah hiç müsaade vermediler bize arkadaşlar. Çaktırmayın. Müsaadem olmadı yani. E, o yüzden full şey yaptık. Siz söyleyin. E, videoları işte çok özür diliyorum. Şimdi çekiyoruz. Bas abi bas. Bakayım fark gene üç yüz metre mi? Yok değil. Düşürmüşüz biraz. Hemen yükselteceğim. Bir saniye. Hadi bakalım. üç yüz metreye çıkmıştır belki şimdi. Yok. Ya bu sıkıntı değil de bu öbürü üç tur sürüyor ya, beni bitiriyor ya. Burası tamam. Hemen dönelim serisinin ikinciye. E gel bakayım beni geçebilecek misin? Geçer mi? Geçer belki. Abi yok ya. Şu halde geçemez bu araba. İmkanı yok, geçemez. Baksana dönüşlerde de çok iyi çünkü arabam. Oho. Hadi bakayım. Burada bas ya, bir şey olmaz. Burada bas.
Tamamdır. Allah'ım bu sefer inşallah şu arabayı alırız ya. Vallahi billahi ya. Hani ee, yarış çok uzun sürüyor çünkü. İnanılmaz uzun sürüyor. Bir de ben hedefim şimdi bütün yarışçıların arabalarını tek tek toplamak ya. Onun için ekstra uğraşıyorum. Araba modifiye etme işi güzel aslında da bazı yerlerde de çok boş ya. Zaten hepsinin araçları oyundaki araçlar modifiyeli geliyor. Ha, belli başlı araçları böyle alıp modifiye etsek daha iyi olacak gibi sanki ama. Onu çok sonradan fark ettim. Neyse sıçrar o en azından. Lan. Onu çok sonradan fark ettim. Var ya, aslında oraya kadar iyiydi her şey de. Gel bakayım. Soldan geliyor. Şimdi sağa geçti. Tamam. Gerçi daha üç tur var da gene de önceliğimi vermek istemiyorum. Transit. Üf. Bas abi bas. Bas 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 bas. Of çok güzel geçtim var ya. Buradan da çıktığım gibi basacağım şimdi, bas. Bas, at beşe, at altıya. altıya çıkamayacağız ama güzel geldik yani. Tamamdır. Daha bir tur daha, daha bir tur daha var ya. Of neyse. Bas abi bas bas bas. Bas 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 bas. Altıncı vitesteyim şu an. Burası biraz riskli. Hiç sıkıntı yok, devam. Haydi haydi.
Bas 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 bas. Gir şuradan. Bravo. Araba çok kaydı ya. Toparlayamadım da çaktırmayın. Hadi bakalım. Şuradan şöyle. Uf. Ben bu sporu yapıyorum abi. Ben bu sporu yapıyorum abicim. Tamam, sıkıntı değil, devam et. Hiçbir şey değişmiş değil. Tamam. Tamam. Bas abi, devam et abi. Tamam, devam, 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 devam. Basma. Bas, basma ne lan? Bas bas, durma durma. Bas abi, bas abi, bas abi, bas. Bas şimdi. Bas bas bas, durma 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 durma. Son turda vermeyelim yarışı artık. Gene bir üç yapacağım, ne olur versin şu arabayı artık. Bok gibi araba aslında, hiç gözümde yok da sırf inat ettim diye istiyorum. Tamam. Bunu alalım lan. Baron herhalde bu. Carl Smith. Baron Smith. Hadi bakalım. Porsche Cayman'esi var. Hmm.
For sure. Okey abi. Aha, Razer'dan mesaj.
Uh, well, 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 looks like the hero boy's moving up in the world, huh? Don't get too excited, punk. You still ain't rolling my streets. And if I have anything to say about it, you never will.
Aynen aynen. Bir tık ağladım diye yorumladım ama. Hadi bakayım. Oo. Tires abi. Junkman. Yapıştır. Ne yapma haber? Abi sen bana performanstan haber sal, ben başka bir şey istemem. Süper, Super Pro. Geçmiyor şu an. Hiçbirini Super Pro'ya atamıyoruz. Atabiliyorum. Nitro'yu da atabiliyorum. Tamam. Baron iyiyim diyor. Daha güzel şeyler açılacak şimdi. Güzel. Şimdi aracımız bir şeylere benzedi. Bir de arabacıyı görelim. Bence okey ya. Şu an tokatlamayacağımız adam var mı? Sanmam. Oo, bunda Toolbox da var. beş bin veriyor. Şu anda ilk ona geldik artık. Sıkıntı yok. Bunun bounty'si biraz var ama.
Rosewood District. We have a nine one one report of a speeding vehicle last seen
Tamam, bounty sekiz attı.
eastbound on Chancellor Way. Can I get a unit started up and headed that way?
Bakayım ne arabalar gelmiş bir de piyasaya.
Abi Mitsubishi, Mercedes. Abi yapma, aç şu Porsche ya. Of. Mercedes bakayım nasılmış. Aga bu araba da çok boş duruyor ya. Bilmiyorum, neyse alalım. Deliver abi. Eve gönder. Bir tane de ben milestone event atayım. Ya da hiç atmayayım, direkt eve gideyim ya. Hadi. Bakalım gene arabaya. Para biraz düştü tabi de sıkıntı değil. Karşılarız yani. Lan oyun çöktü. Aa. Neyse. Bir sonraki videoda devam ederiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.